Koronavirüs önlemleri kapsamında Salih abi yurt dışından geldikten sonra 14 gün kişilerin kendi kendilerini karantina altına almaları öneriliyor.
Hayır. Ya öneriliyor ama böyle bir zorunluluk yok. Bak ben sana söyleyeyim. Dün daha bir arkadaşım Amerika'dan geldi. Miami'den. Uçakta bir form dolduruyorlar bunlara.
Evet, evet, evet.
Adresin, açık adresin, formun, bütün detayların, telefonların. Sonra uçaktan indiğinde özel bir yer yapmışlar. O sadece zaten Amerika'dan gelen yolculara açık olduğu için Türkiye şu anda bir yol yapmışlar. Orada bir sağlık ekibi tek tek, eskiden böyle bir kamera önünden geçerdik.
Evet.
Normal ateş var mı yok,
Termal kamera.
Termal kameralarını.
termal kamera önünden. Şimdi daha bir kapsamlı bir sağlık ekibi oluşmuşlar.
Daha kapsamlı. Doğru, doğru.
Sağlık Bakanlığı. Tek tek hastalarla birebir görüşüp konuşup bir bahane edip hemen geçiyorlar. Yani çocuk dedi ki
Çok doğru. Çocuklarını görmekte çok haklı.
Hı hı.
Yurt dışından gelmiş. Feridun dediği gibi de havalanda gerekli ilk giriş kontroller yapılıyor zaten.
bir de dördünde gelmiş.
Eğer dördünde, eğer hastalık belirtisi
Dördünde gelmiş olmuş 15 gün. Neşe 15 gün olmuş. Dördünde gelmiş. Bugün 20'si, 21'i.
belirtisi vesaire varsa kişi zaten müşahede altına alınıyor.
Aynen öyle.
Sana senin sağlığın için, çevrendekilerin sağlığı için 14 gün tavsiye ediliyor. Çok yakın temasta bulunma, daha steril ol, mümkün olduğu kadar insanlarla yakın temas içinde olma, çıkarsa başkasına da bulaştırmış olmayasın diye.
Toplum sağlığını da tehlikeye atmamak için.
En ufak bir ateş, ishal gibi belirtiler de, öksürük gibi belirtiler de varsa hemen en yakın sağlık kuruluşuna gitmen tavsiye ediliyor.
Öksürük.
Şimdi adamda sağlık sorunu yok.
Geleli 15-20 gün olmuş.
Adam girerken tabii şeyden geçmiş.
Süreyi aştıysa evet ama süre aşılmadıysa 14 gün
Hayatım bu olay 2
Bakın,
çekilebilir diyorlar.
gün önce oldu.
bakın, bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Sağlık Bakanlığı'nın ne kadar iyi çalıştığının kanıtını söyleyeceğim. Hepimizin biliyorsun kendi bulunduğu ikamet adresine bağlı aile hekimliği var. Aile hekimlerine oradan gereken yerlere gidiyoruz. Ya da ilaç alıyoruz, yazdırıyoruz reçete. Eğer bir seyahate git, formda doldurmuş olma. 4. Seni arıyorlar biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
14. gün müydü, 15. gün müydü? Bir arkadaşım var, seyahatten gelmişti. Aradılar yanımda.
Evet, ne dediler?
Efendim siz şu tarihte seyahatten gelmişsiniz. Evet. Sağlığınızda bir problem var mı? 14 gün kuralına uyabildiniz mi? Bir şikayetiniz var mı? Hayır, evet, hayır, evet. Cevaplar alınıyor. Eğer kişide bir şüpheli durum varsa zaten sağlık ocağına gidiyor ya da hastaneye gidiyor.
Ekip geliyor.
Bu bir kanun değil. 14 gün kuralı bir tavsiye. Girişte ateşin yok, bir şey yok.
Önlem. Yani koronavirüs için alınan önlemler arasında yayılmaması için toplum sağlığını korumak adına yapılan bir şey.
Önlem. Gelelim Necati Şaşmaz'a.
Ama bu da bizim sorumluluğumuz.
Gelelim Necati Şaşmaz'a. Necati Şaşmaz'ı sen haklı mı buluyorsun, haksız mı?
Ben mi? Haklı buluyorum.
Sen?
Ben haksız.
Neden haklı buluyorum biliyor musun? Bir baba çocukların hayatını tehlikeye atmaz.
Kesinlikle.
Niye atmıyor?
Sen haksız buluyorum
Ben
Ne demek atmaz
dedin ya.
de anne
ya?
Bak, bak, bak
olsam ben de 14 gün kuralına uymuyorsa ben de
Bir dakika ya, ne demek o ya?
bu, bak, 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 bak.
vermezdim.
Bir dakika, bir dakika, ne demek o ya? Niye atmaz ne demek? İki tane ufacık oğlunun hayatını tehlikeye mi atacak babası?
Tehlikeye atar anlamında demiyorum ki.
Ben onu diyorum, bir baba
Bazen ciddiyetinde
Bir dakika, Ferruh bir
atmaz yani.
olmayarak yapabiliyor bunu.
dakika. Ferruh bir dakika. Neden o cevabı verdin bana?
Yani eğer 14 gün, ben de mesela eğer Necati Şaşmaz'ın eşi ben olsaydım ve 14 gün kuralına uymasaydı o çocuğumu vermemek için ben de elimden geleni yapardım.
Hı. O çocuk senin çocuğun mu?
İşte olsaydı.
O çocuk Necati'nin de çocuğu.
Hayır hayır. Sadece senin çocuğun demek değil yani.
Tamam onun olabilir ama diyelim ki babası yanlış düşünüyor. Ben orada elimden geleni yapardım.
Babası çocuğu için yanlış düşünür mü? Bir baba.
Belki yanılıyor diyelim ki, niye düşünmüyor mu Salih abi?
Belkilerle,
Olur mu? Nasıl düşünmez canım
Ya
ben.
babaların?
bu zamana kadar görüşüyordu da.
Ya sen, madem sen erkek olarak baba ayrıldın kocana öyle düşünüyorsun. Ben diyelim ki Necati senden Nagihan. Oyna.
Evet.
Belki de sende bir şey var. Ben de senden şüpheleniyorum o zaman. Hasta olabilirsin diyorum. Hadi art niyetli düşünmek kimseye çözüm getirmez.
Tamam.
Bence hanımefendiye bu iş bahane olmuş.
Bahane olmuş gündeme gelmek için.
Aynen.
Avukatlarını aramışlar, bilmem ne yapmışlar.
İkiye birsin Neşe.
Yok böyle bir şey.
Hayır canım, ben anne olarak sordum.
Yok böyle bir şey.
Sordun, söyledim yani.
Ya ana...
Benim de çocuklarım olsa ve eşim gelse yurt dışından,
Ya görünen köy kılavuz istemez.
Evet.
yani kesinlikle ben 14 gün kuralına uy, temiz çık, öyle gel derim.
Hiçbir anne baba, hiçbir anne baba,
Öyle gel derim.
Temiz olmadığını nereden?
hiçbir anne baba çocuklarının kötülüğünü istemez.
Temiz olmadığını nereden biliyorsun?
Bu çünkü 14 günde ortaya çıkan bir şey.
Ya Neşe 2 gün önce gittiler kapısına diyorum.
Diyorlar ya yani temiz diye bir şey
4'ünde geldi diyorum adam.
Adam 4'ünde Amerika'dan gelmiş.
bilinmiyor. Neden bütün yurt dışından getirilenler 14 gün karantinaya alındı?
Neşeciğim anlamıyor ki abi, hala anlamıyor.
Umre'den gelenler niye karantinaya alındı? Hepsi bu kural için.
4'ünde gelmiş Amerika'dan.
Tamam.
Nerede yaşıyorsun Neşe?
Tamam, şimdi 21 ayın. Şimdi 21'i.
2 gün önceydi bu olay.
3 gün önce.
3 gün önceydi.
3 gün önce, tamam.
Tamam, geçmemişti.
Ne oldu?
Tamam.
Geçmemişti. Matematiğim
16 gün.
Tamam ne olmuş?
nasıl oldu Ferruh?
10, 15 günde belli olan şey 13 günde mi belli olmayacak?
Olsun, geçmemişti. Yanlış düşünmüşüm.
Neşe, siz kadınların bazıları öyle dikine dikine gidiyorsunuz, insanları böyle tırlattırıyorsunuz ki Necati'nin yaptığını yapıyorlar ondan sonra. Ne yapıyor? Avukatı polisle geliyor, çocuklarını da alıyor.
Alıyor çocuk.
Ondan sonra haber oluyor.
Bakalım, tamam, devamında ne olacak göreceğiz.
Ondan sonra haber oluyor. Ne olacak?
Bakalım yarın bir gün anneye verilecek mi o çocuklar, verilmeyecek mi? Ya da bir ceza alacak mı göreceğiz.
O ne demek ya? Annede zaten çocuk.
Allah Allah.
Çocuk annede zaten. Hafta sonu 2 gün için alıyor çocuklarını.
Allah Allah.
Hayır, şimdi o gün icra yoluyla almış da bakalım bu durum nasıl sonuçlanacak?
Hayır, icra yoluyla
Ya
Sonuçlanacak Ben bunu
kendi
Neşe,
Takipçisi olacağım.
Kanuni hakkını aldı 2 günlük.
Neşe, hafta sonu çocuklarıyla beraber olacak.
Hafta sonu beraber olmak için aldı.
Çocuklar zaten annede kalıyor.
Annede kalıyor zaten.
Çocuklar zaten annede kalıyor. Hafta sonu geldi, çocuklarını aldı, görecek, verecek.
Aynen öyle.
Adli vermediği için çocukları polis zoruyla alıyor.
İşte vermemesini haklı görüyorum. Yani bu konuda düşüncemiz ayrılıyor kısacası.
Sen kendini babanın yerine koyabiliyor musun? Koyamıyorsun. Koyamadığın için de böyle konuşuyorsun. Böyle düşündüğün, böyle konuştuğunuz için de polis zoruyla geliyorlar, çatır çatır alıyorlar.
Tamam alsın ama takipçisi.
Haklarını alacak.
Evet.